Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bahçemizdeki sardunyalardan bahsetmek istiyorum. Şu anda Ocak ayındayız fakat hala çiçekliler, gördüğünüz gibi çok da güzeller. Videoma geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolardan anında haberdar olmak için de bildirim zilinizi açmayı lütfen unutmayın. Bu videoda sizlere nelerden bahsedeceğim. Sardunyaları balkonumuzda olduğu kadar bahçemizde de büyütebiliriz. Bahçemizde saksılarda ya da direkt toprağa bile dikebiliriz. Gördüğünüz gibi burada saksılarda birkaç tür sardunya mevcut ve hepsi de gayet sağlıklı. Şu an Ocak ayındayız. Çok güzel e, çiçeklenmişler, çok güzel büyüyorlar arkadaşlar. Bunun bir sebebi de e, kış aylarının çok soğuk geçmemesi. Karadeniz bölgesinde yaşıyoruz biz. Karadeniz bölgesinde bildiğiniz gibi kışlar dondurucu derecede soğuk geçmiyor. Çok fazla kar yağışı olmuyor. Tabii ki dışarıdaki böyle hassas bitkilerimizi soğuklara ve donlara karşı korumalıyız. Ama gördüğünüz gibi sardunyalar dışarıda çok mutlu. Eğer siz de benim gibi çok ağır kış geç, geçmeyen bir bölgede yaşıyorsanız bu şekilde dışarıda sardunyalarınızı bakabilirsiniz. Emin olun şu anda yaz döneminden çok daha mutlular. Gördüğünüz gibi yapraklarımız canlı canlı, çiçeklerimiz var, tomurcuklarımız gelmeye devam ediyor. Gerçekten bu mevsimi çok seviyorlar. Şu an burada hava sıcaklığı on altı yirmi, işte en fazla on dereceye kadar düştü. Şu anda çok mutlular arkadaşlar. Bunun tek problemi gördüğünüz gibi yağmurlardan çiçeklerimiz biraz etkileniyor ama olsun, bu mevsimde de yağmurları çok seviyor bitkilerimiz. Ne yapıyoruz biz arkadaşlar? Böyle çürüyen çiçeklerimizi bitkimizin üstünden alıyoruz ki diğer çiçeklerimiz sağlıklı bir şekilde büyüsünler. Burada sardunyamızın türü de çok önemli. Bu tür mesela çok böyle boylanmayan, hafif bodur ve bol çiçek veren bir tür. Bahçenizde bu tarzları tercih, bu türleri tercih edebilirsiniz ve bu şekilde sararan, kuruyan yapraklar varsa onları da budayabilirsiniz. Bakın bu oldukça yaşlı bir gövde. Mesela şuralardan budanmış ve yan taraflardan hemen sürgünler vermiş. O yüzden ne yapıyoruz? Çiçeklerimizi budamaktan korkmuyoruz arkadaşlar. Bakın çok daha güzel bir saksı oldu. Dolu dolu oldu ve her daldan bir çiçek açtı bu bitkimiz. Hemen diğer sardunyama geçiyorum. Diğer sardunyam da özel tür bir sardunya ama e, diğer sardunyalar kadar sağlıklı ve dayanıklı arkadaşlar. Bakın bu da dışarıda. Dışarıda olmasına rağmen soğuklardan etkilenmedi. Yine saksıda büyütüyoruz. Gövdesi yine yaşlı. Budama sonucunda gördüğünüz gibi böyle minik minik dallar vermiş durumda. Bakın.
Göstereyim sizlere. Şöyle kalın bir gövdemiz var ve e, gövdenin her tarafından böyle minik minik dallar ver-, verdi. E, bu minik dalları kırarak direkt toprağa dikerek çoğaltma yapabilirsiniz. Bu dediğim gibi e, diğer sardunyalar gibi açıyor arkadaşlar. Kırmızı renkte açıyor. Sadece yaprakları farklı bir tür ve gerçekten e, çok ayrı bir hava katıyor. Bitkiler arasında gözümüzü böyle renklendiren bir tür. Bu da e, buz çiçeği, birazcık e, salyangozlardan <laughs> nasibini almış arkadaşlar. Yapraklar yenmiş ama olsun, zaten bu tarz bitkiler çok hızlı büyüyen bitkiler. E, budama yapabilerek kötü görüntüden kurtulabiliriz. Zaten budama yaptıktan sonra çok daha sağlıklı bitkiler geliyor. Bu sardunyamız da e, sarmaşık sardunyalardan, gerçekten en e, bilindik böyle yerli sardunyalardan. Genelde bahçelere bu sardunyalardan dikilir. Boylanan ve e, yapraklar gördüğünüz gibi diğerlerine göre daha büyük, neredeyse elim kadar e, yaprakları var arkadaşlar. Bu biraz da bizim mevsimimizden kaynaklı, sürekli <laughs> yağmur yağdığı için e, biraz yapraklarımızı fazla büyüttük. Bu tarz bitkilere fazla su verince de genelde yaprağı veriyorlar arkadaşlar. Yapraklarını biraz fazla büyütmüş. Bunda çiçek yok ama uygun koşullar, sıcaklıklar e, biraz daha arttığında emin olun bu bitkimiz de çiçeklenecektir. Bakın çok güzel. Bunu saksıya ya da direkt toprağa da dikebilirsiniz. Mesela bunun gövdesi de çok yaşlı. E, şuralardan budanmış, yanlardan tekrar dallar, e, yan dallar vermiş ve saksımıza doldurduk. Şimdi biz burada nelere dikkat ediyoruz? Ee, dediğim gibi önemli olan bitkimizi dondan korumak. Sürekli havamızı kontrol ediyoruz. Zirai don var mı bitkilerimize ya da tarımla uğraşıyorsanız ektiğiniz tarımsal ürünlere zarar verir mi? Buna göre önlemimizi alıyoruz. Bu da yine bizim evimizin hemen kapısında olan bir sardunya. Bu da boylu ve e, böyle e, sarılan sardunyalardan arkadaşlar. Bunlar yerli türler. Gördüğünüz gibi bu da çiçekli. Yine e, diğer ilk gösterdiğim sardunyada olduğu gibi yapraklarının etrafında şöyle siyah bir halka var ve ayrı bir görüntü katıyor arkadaşlar. Bu arada sardunyaların e, kokusu da çok güzel. Böyle yaprağına dokunduğunuz zaman çok güzel bir e, koku geliyor sizlere. Bu mesela yeni bir sürgün ama gördüğünüz gibi e, gövdesi parmağımdan daha kalın. Bu tarz sardunyalar gerçekten dışarıda çok daha güzel oluyorlar. Çok daha sağlıklı büyüyorlar ve çok da kolay çoğaltabiliyorsunuz arkadaşlar.
Şöyle diğer tarafından da yine göstereyim size gövdeyi. E, gövdesi oldukça büyük ve sağlıklı. Bu tarz sardunyalarınız varsa bunları bahçenizde bakmanız, büyütmeniz e, daha sağlıklı olur, daha hoş görünür. Bakın bu çift renkli bir sardunya. İlk çiçeklerimiz daha açık renkte, sonraki çiçeklerimiz ise daha koyu renklerde açmışlar. Gerçekten çok güzel. Zaten bu tarz sardunyalar genelde e, birbirine çok benzer. Sadece farklı renklerde çiçek açan, açanlar oluyor arkadaşlar. E, bu türlerde bu tar, bu türlerden hibritlenmiş, çoğaltılın, çoğaltılmış olan alt türlerimiz. Gördüğünüz gibi buraları burayı çok sevdiler. Eğer sizin de imkanınız varsa bu tür sardunyaları e, evinizin e, direkt önünde, kapınızda ya da bahçenizde büyütebilirsiniz arkadaşlar. Sizlere bu güzellikle veda etmek istiyorum. <laughs> Bakın e, bu benim e, diğer videolarımın arasında da çok çektiğim sardunya arkadaşlar. Yani çok videosunu görebilirsin, böyle görebilirsiniz geriye dönüp bakarsanız. Gerçekten beni hiç çiçeksiz bırakmıyor. Yaz kış açan sardunyamdır. E, bugünlük bu kadar. Kendinize lütfen çok iyi bakın. Sorularınızı bu videonun altından sorabilirsiniz. Sağlıkla ve huzurla kalın.